Hmm, acaba benim oyuncak film nerede? Yine mi kardeşim mi aldı ya? Kardeşim bakar mısın? Efendim abla? Sen yine benim oyuncak filmi mi aldın? Ya almadım. <laughs> Kaçır, bay bay. Tamam geliyorum ben. Sen bana yalan mı atıyorsun yoksa gerçek mi söylüyorsun? Tabii ki gerçek söylüyorum. Bana niye inanmıyorsun ya? İyi tamam, ben senin gittiğin yere bakarım o zaman. Kandırıcı seni. Bak senin gittiğin yerde buldum. Bunu sen saklıyorsun hep oraya. <laughs> Şaka yaptım işte. Tamam hadi. Ben bunu şuraya koyayım, arkadaşlarımıza bay bay. Hey, tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı, videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.